Bir Zamanlar Kıbrıs üçüncü Bölüm Fragman Analiz. E O K askerlerinin zulmünden sonra Müfettiş Bey iyice öfkelenmiştir. Kemal ise karısı ve kızını halen daha E O K askerlerinin elinden kurtaramamıştır. Bu çaresizlik onu daha kötü bir hale getirirken Lefkoşa'ya kadar ilerleyen E O K askerlerinden uzaklaşmak ve kaçmak için çabalayan yirmi bin Türk ölümle burun burunadır. Müfettiş ise bu olanları aktarmak ve yardım alabilmek için çabalarken kimse sesine kulak vermemektedir. Müfettiş ise ne kadar E O K askerlerini uzak tutmaya çalışsa da tek başına yeterli olamamakta, Kemal ise karısı İnci ve kızı Müge'yi kurtarmaya ve nerede olduğunu bulmaya çalışmaktadır. İnci ise Kemal'e haber verebilmek için mektup yazıp oldukları yeri saklaması Kemal'in onlardan haber almasını sağlayacaktır. E O K komutanı ile Rauf Denktaş karşılaşacak ve Rauf Denktaş E O K komutanına haddini bildirecektir.